Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün Uno Uno muydu ne? Ha, Twist Twister oynayacağız.
He onu. Uno olsa bak şunları alırdık ha. Uno olsa.
Orada değil ki orada.
Uno mu bu?
Evet.
Şakir Bey.
Neyse. Arkadaşlar burada bir Uno <laughs> ay ya, Twister var.
Kara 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 kara.
Annem çarkı çevirecek. Biz yapacağız.
Çevirdim başlıyoruz.
Tamam, çevirdim başlıyoruz.
Beyazıt. Sağ ayak yeşil.
Sağ ayak yeşil.
Benim sağ hangisiydi? Bu muydu benim sağ?
Hayır öbürü.
Bu.
Hı.
Sağ ayak.
Hı. Sol el, sol el yeşil.
Mor mu?
Sol el yeşil. Sol el.
Öbürü Görkem. Hı.
Anne dizimi çöktüm ya.
Evet T geldi.
T A
Aha.
Anne daha.
Görkem.
Ha.
Sağ elini pembeye koy.
N
Beyazıt.
Heh.
Sen de sol elini sarıya koy oğlum. Hmm.
Eller
Anne çabuk çevir şunu.
Çevirdim. Sağ el pembe.
Sağ.
Sağ el pembe.
Aa. Aa. Anne bunu bunu mu yapıyorum?
Evet. Sol el pembe.
Sol el pembe.
Beyazıt ne yapıyorsun?
Şöyle yapınca daha rahat oldu. Oh.
Heh. Şimdi
Görkem gitti bile.
Görkem gitti.
Abim kazandı.
Evet.
Evet.
Arkadan two.
Başın mı?
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi ikinci sıra oynuyoruz. Aa, evet abim kazandı ben kaybettim bu oyunu.
Round two.
Biraz kötüyüm bayağıdır oynamıyorum. Halamdan aldık çünkü.
Allah Allah ya.
Tamam abi. Aynı şarkı çevirebilir misin?
Çevirdim. Sağ ayak sarı.
Sağ ayak sarı.
Hı hı. Evet.
Allah bismillahirrahmanirrahim.
Sağ el yeşil.
Sağ el yeşil.
Hadi bakalım. Görkem.
Ben böyle yapayım. Kolay geliyor.
Görkem o sol elin. Öteki elin.
ben sağ solu karıştırıyorum.
Görkem, e, Görkem elini kaldırdı ve sarı e, Görkem az önce hem elini kaldırdı hem de sarı gitti.
Sol ayak pembe.
Sol ayak pembe. Anne yardım et. Neyse ben eğilirim böyle daha rahat duruyor.
Anne ne olur mor bulut çıksın şöyle kaldırmak istiyorum.
Hı. Sol ayak mavi.
Onu kaldıramıyorum.
Oo, sol ayak mavi. <laughs> Hadi bakalım.
Anne benim sol buydu değil mi?
Oh! Oh! Yaptım! Yaptım!
Evet, sağ ayak yeşil.
Sonunda yapmayı başardım. Sağ ayak. Aa, vay vay vay. Al, vay vay vay. Vay vay vay.
Heh. Görkemli bana tutunuyorsun. <laughs>
Göreceğim gitti ki en baştan.
Sağ ayak sarı.
Sağ ayak sarı. Ee, ee.
Ay.
Çocuklar niye sumocular gibi duruyorsunuz?
Anne ben Roma, Ronaldo'nun rövaşata çekerken gördüm.
Sağ ayak yeşil.
Sağ ayak yeşil.
Oh be.
Oh rahatladım.
Hı.
Sadece ayaklar karıştı.
Evet. Pas pas geldi.
Hadi de.
Hmm, T geldi.
Ne? Hayır.
Ee, evet ne diyeceğim?
Anne zor bir şey yaptırma.
Sağ ayak sarı.
Sağ ayak sarı gördün mü?
Ee, anne hep bunu yaptırıyorsunuz.
Görecek mi o?
Hı, Sen de.
Ay.
Ha? Sağ ayak mavi.
Sağ ayak.
Ah.
Mavi.
Şöyle yaparım.
Görkem.
Şöyle.
Sol ayak sarı.
Sol ayak. Sol ayak.
Sol ayak sarı. Görkem. Oo Görkem olduğu gibi yer değiştirdi.
Ben gittim ki zaten. Bir bir.
Kazan. Arkadaşlar şimdi üçüncüde bir, bir e, bir
Round two. Two. Round three.
e, şey bir bir ilerliyoruz yani bir bir devam ediyoruz. Abim kazandı ben kazandım. Şimdi üçüncü tamam üçüncü turdayız.
Bir bir işte Allah Allah.
Üçüncü tura ka- vakit kaybetmeden başlayalım.
Meow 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 meow. Meow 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 meow.
Helal.
O da mı oynayacak?
Hadi.
Ne?
Ne?
O da mı oynayacak?
Anne.
Ha, o da oynayacak.
Tamam başlıyor muyuz?
Anne bir anne benim oyuncaklarımla oynuyor. Bir kere evcilik oynadı oturup ya.
Oynar o.
Oyna.
Şöyle.
Ne yapsın?
Bakın bakın. Aa, klasik Moana sahnesi. Hey hey. Bak bak. Bak bak.
Kaçıyor.
Şey ya.
Anneciğim.
Hey hey.
Kediye girdi.
İstemli.
Şimdi anne çevir çarkı.
Çeviriyorum. Sol ayak sarı.
Olur.
Benim bu.
Hayır olsun öbürü. Sol ayak sarı.
Ya
Görkem! Görkem direkt pembeye bastı.
ya çıkarttım.
Sol ayak sarı. Ha. Tamam mıyız?
Hı hı.
Görkem direkt pembeye bastı sağ yani.
Ee, sol el sarı.
Sol el sarı.
Bu değil mi?
Hayır, öbürü.
Ee, o.
Hı. Evet. Sol el pembe.
Sol el pembe.
Görkem öbür elin çocuğum.
Dererere.
Ha. Görkem sağ elini niye koyuyorsun? Daha sağ elini koy demedim ki.
Görkem eğlendi ki en başta.
Nasıl?
Görkem en başta eğlendi zaten.
Anne ayak.
Tamam sağ ayak yeşil.
Ya Anne Görkem en başta eğlendi ki.
Anne bu benim saatim.
Tamam devam devam edin. Sağ ayak, sağ ayak yeşil.
Bu saati ne?
Aa.
Öbürü sağ. Sağ ayak yeşil. Ha.
Anne!
Ha.
Gidiyor.
Tamam. Ee, sol ayak yeşil.
Aa. e.
Ha.
Aa, bu. Bunu mu yapacağım?
Ve Görkem sol ayağın yeşil. Ha, evet.
He?
Tamam.
Bir de düşüyormuş.
E,
Ee, sol el pembe.
Sol el. Sol el pembe de zaten.
Sol el pembe. Ha.
Tilik oldum.
Evet. Sağ el yeşil.
Sağ el.
Tamam. Sol ayak, sol ayak mavi.
Sol el mavi.
<laughs> Hadi bakalım.
Anne.
Sol, sol ayak mavi oğlum.
Ellerim. Ah. Yapamam. Ayağım ağrıdı.
Bitti mi? Görkem pes etti.
Ra.
Evet arkadaşlar şimdi dördüncü rounddayız.
Dördüncü nefes peki. En başta söylemedim ben zaten.
Evet.
Niye anlatıyorum orası spiker gibi?
Evet dördüncüdeyiz. Şimdi buna Twister'a devam ediyoruz. Şu an iki tur, turumuz kaldı.
Hı.
Allah Allah.
Video çekmeye devam ediyoruz. Şaşırdım.
Allah Allah.
Sağ ayak mavi.
Sağ.
Sağ ayak mavi. İkiniz de tamam. Bir dakika. Bir saniye.
Ne oldu?
Tamam. Siz almaya çalışıyorum da. Ee, sağ el pembe.
Sağ el. Pembe.
Ha bu muydu?
Aa!
Evet.
Aa!
Bu
Evet.
Gidiyor anne çabuk çevir.
ben
Çabuk çevir.
Tamam. Sol el pembe.
Sol el pembe mi?
An
Heh.
Anne çabuk çevir lütfen.
Tamam. Sol ayak sarı.
Gerçekten çok zor. Sol Ama yuh ya. Ama yuh ya. Ben çok...
Annem.
Aa! Anne çok şey.
Sağ, sağ ayak sarı.
Sağ ayak sarı mı?
Ha.
Ya!
Ha. Görkem ne yapıyorsun? <laughs> Görkem gitti.
Abi şu. Abi ben de yatak.
I know right.
Arkadaşlar şimdi son turdayız. Gördüğünüz gibi burada
Ha, son turdayız. Ben zaten söyledim ya.
Şoma.
Niye sıfır yer gibi anlatıyorsun?
Sıfır.
Spiker.
Zıpır.
Spiker işte.
Evet.
Tamam işte.
Final.
Zıpır değil.
Final.
Final.
Zıpır değil.
Ya hiç.
Çeviriyorum. Sağ ayak mavi.
En başta da öyle başlamıştı zaten dördüncü turda.
Evet. Sol el pembe.
Sol el pembe mi?
Ya. Bu muydu? Yok bu değildi buydu.
Evet. O.
Bu mu?
Evet.
Ezberlemişler bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Sağ ayak sarı.
Sağ ayak mı?
Ha.
Aa!
Beyazı sol değil sağ ayak oğlum.
Aa!
Ha. Evet sağ el pembe.
Sağ el B
Ben
3 2
Abi gitti. Evet.
3 2 3 2
Eh.
3-2 kazandı Beyazıt.
Dur kafama. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna
Ha.
Kazandım bekle.
geldik.
Bekle.
Tamam. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.